Postlarımıza geldik. Burada gördüğünüz üzere indirimli modeller var. Geçen senenin modelleri. Burada yeni gelen modeller var. Burada Fast and Furious serisi açılmış. Ama zaten Berk abi bana sağ olsun ayırmıştı.
Hoş geldiniz.
Evet. Berk abi.
Merhabalar.
Serilerimiz bunlar.
Yeni gelen araçlar bunlar.
Burada Chevelle.
Film serileri hemen zaten burada yazıyor hangi filme ait oldukları. Ben bunu daha çok seviyorum. Viper'cıyım ben. Kamyon motor severim.
Güzel. Eski. Seversin.
Evet. Hangi film olduğu da zaten burada yazıyor. Tokyo Drift'ten.
Evet.
Kamyon motorlu araçları ben gerçekten seviyorum.
Bu hangi film, hangi arabaydı abi bu?
Zengin Züppe'nin kullandığı araç.
Ha ilk şeydeki okuldaki çocuğun kullandığı araç.
<laughs> Evet. <laughs>
Ha tamam hatırladım tamam güzel, gerçekten güzel bir araba.
İnşaatta kaza yapıyorlardı ya, o araç bu.
Evet tamam hatırladım. Babasının Viper'ı. Güzel, bu seti de alalım. Burada ne var abi?
Mustang serisi zaten yıllar hemen burada yazıyor. Hangi yıllara ait oldukları.
Abi Ford Mustang nasıl sevmeyeceksin ki ya? Muhteşem bir seri.
Fastback araçlar güzeldir.
Tamam ben bunları alayım abi. Sen bunları bana paketle.
Tamam.
Evde açılımı artık yaparım. Berk abimiz o arada bize şey yaparken biz de böyle rafları gezelim. Çok güzel şeyler var. Bakın burada eski modelden kalan arabalar indirimli. 72 lira sadece. Burada da Hot Wheels yeni çıkan kasalar Ultra serisi görüyorsunuz. Ben çok beğenmediğim için almadım bu seriyi ama buradaki Porsche çok güzel. İncelemesi yapmıştık daha önce hatırlarsanız. Burada şimdi alacağımız iki tane seri var. Bunları da alacağız. Burada çok güzel modeller var görüyorsunuz. Sizler de Toolstoy mağazalarına giderek alabilirsiniz. Ama bu ana merkez çok iyi. Burada Berk abim var. Sağ olsun çok destek oluyor. Çok güler yüzlü bir adam. Ondan gelip alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi eve geçelim. Ben incelemelerimizi yapalım. Geçelim. Eve geldim. Açılışlarımızı yapacağız ama öncelikle arka plandan bahsetmek istiyorum. Bu arka planı yeni aldım. Tam 400 araçlık bir arka plan yaptık. Videoda açtığım arabaların hepsini tek tek buraya yerleştireceğim. Sonraki videomuzun konusu ise bütün arabaların hepsini açacağım. Ne kadar arabam varsa hepsini cart çurt yırtarak açacağım. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kafamda biraz biraz videoyu tasarlamaya başladım bile. Güzel olacak inanıyorum. Şimdi gelelim bu videomuzun asıl konusuna. Elimizde bir tane beşli Fast and Furious seti var. Set fena gözükmüyor. Özellikle McLaren Senna'yı çok beğendim. Çok güzel gözüküyor bence. Ve setin en detaylı arabası Chevelle SS. Bence bu çok güzel olmuş yani. Şunu özellikle göstermek istiyorum. Arabanın jantları içe doğru gömük bir şekilde yapılmış ve tüm detaylarını özenli bir şekilde yapmışlar. Yani plakalı bile var. Hani düşünün artık plakalı bile var. Çok güzel olmuş. Özellikle ben bunun detaylarını çok beğendim. Diğer bir serimiz de 60. Yıl özel yapılan Ford Mustang serisi. Bence gayet güzel. Ben zaten Ford Mustang'i çok ekstra severim. Hele ki bunlar gibi eski modellerini çok daha fazla severim. O yüzden çok güzel bir set olmuş. Bunu çok beğendim. Herhalde son zamanlarda aldığım en mantıklı uzun kart serilerinden biri oldu gibi. En son bir Fast and Furious serisi vardı. O da çok güzeldi bence uzun kart olarak. Bu da bence gayet güzel bir set. Gelin incelemesini yapalım artık. Bununla başlıyorum. Sonra Fast and Furious setine geçeceğim. Mustang'le başlayalım. İlk aracımız Mustang CVO. Bakalım detayları nasılmış. Açıkçası bu araba benim bu serideki en sevmediğim araba ama bakalım belki detayları gayet güzeldir. Hemen incelemesine geçelim. Eldivenlerimizi giyiyoruz. Yeni incelemeye geçiyoruz. Niye eldiven giydiğimi tekrardan açıklamak istiyorum. Ya bu havalı falan diye değil, asla öyle bir amacım yok. Sadece elimde bazen işte tırnağımda, etinde falan bazen kötü görüntüler oluyor. Ben de incelemeyi tam zoomlayarak yaptığım için bazen elimdeki o kötü şeyler gözükebiliyor. Onlar gözükmesin diye tamamen. Yoksa havalı olduğunu düşündüğümden falan değil.
Ben de istemem açıkçası. Ellerim gerçekten terliyor içinde. Ama videonun görüntü kalitesi açısından böyle yapmam daha mantıklı geliyor. Evet, yan tarafına geldiğimizde arabanın arka jantı ön jantından daha büyük. Benim en sevdiğim şeylerden birisi bu. Hatırlarsanız söylemiştim daha önce de. Ve yine aynı şekilde yapmışlar. Birazcık üzücü oldu. Arabaya böyle burada çizgi yapmışlar. O çok güzel olmuş bence. Yan tarafında Hot Wheels yazısı var. Bakın burada görüyorsunuz Hot Wheels yazısı var. Şurasında da bir CVO yazısı var. O da gayet güzel duruyor. Araba bence yan tarafı çok hoş olmuş. Ve bu arabanın yan aynaları bulunuyor. Gayet güzel duruyor. Arabanın silecekleri de var bu arada. Detaylı bir araba olmuş. Bazen uzun kartları Hot Wheels gerçekten çok güzel yapıyor. Ön tarafı birazcık plastik görüyorsunuz. Farlarını hiç özenmemişler. Yani kötü bir far olmuş. Boyamaya bile üşenmişler. Plastik şekilde bırakmışlar. O kötü oldu. Onu beğenmedim. Kaputunda detay var. Gayet güzel duruyor. Onu da beğendim. Arka tarafında bir ekstra rüzgarlık benim dikkatimi çekti. Yani şuradaki ekstra bir rüzgarlık var. Bilmiyorum ekstra bir özelliği var mı ama arabanın rüzgarı daha güzel ekarte etmesi için yapılmıştır diye düşünüyorum. Gayet de güzel duruyor bence. Ekstra bir spoiler da var. Burada da yani arka tarafında da spoiler var. Ekstra spoiler da var. Onu demeye çalışıyorum. Arka tarafına geldiğimizde arabanın stopları gayet güzel bir şekilde işlenmiş. Burada Ford logosu var. Burada CVO yazısı da bulunuyor. Arka tarafı gayet hoş. Ama maalesef bunda da plakası yapmamışlar. Yani şu plakayı koyun artık ya. Ne olur lütfen yalvarıyorum. Bence genel olarak bu araba gayet güzel olmuş. Ben bu arabayı beğendim. Bilmiyorum, videonun sonunda sıralarız herhalde bir şekilde nasıl beğenip nasıl beğenmediğimi güzel bir sıralama yaparız diye düşünüyorum. Tatlı bir araba, hoş olmuş. Serimizin ikinci aracı 69 model Ford Mustang 302. Bunun rengini ben çok sevdim. Gayet güzel duruyor. Eski bildiğimiz Ford Mustang'ler gibi zaten. Ford Mustang dediğimiz genelde zaten böyle olur. Yani tasarım açısından gayet güzel, hoşuma gitti. Jantları birazcık yani bilmiyorum. Detayları gayet iyi bu arada. Başarılı bir araba olmuş bence. Hemen açıp inceleyelim bunu da. Şöyle altından bunu da açtım zaten. Şöyle elimi sokup cart diye çıkartsam güzel olur. Bu arada karton tasarımda bir şey dikkatimi çekti. Bakın burada 5 tane araba var. Üstten aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5 diye setteki haliyle koymuşlar. Araba hangisi? O araba daha parlak diğerlerine göre. Mesela burada ikinci araba daha parlak. Serinin ikinci aracı olduğu için. Burada birinci araç daha parlak. Serinin birinci aracı olduğu için gayet güzel bir görüntü olmuş bence. Ayrıca bunların altında da böyle 60 yazıyor. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama gayet güzel bir karton tasarımı. Kırmızı bir Ford Mustang. Arka tarafı çok yakışacak bu araba. Araba gayet güzel gözüküyor ya. Harbiden güzel. Bu arabanın detayları da çok güzel. Ya bunda da plakalık yok. Arabanın jantları konusunda birazcık kararsız kaldım. Yani sizlerin fikrini merak ediyorum. Gerçekten jantları yani çok ortada ya. Bilmiyorum ama daha güzel bir şey yapılabilirmiş sanki. Neyse. Gördüğünüz üzere burada bir dekal var. Gayet güzel bir dekal olmuş. Araba gayet güzel olmuş. Yan tarafına baktığımızda arabanın camları açık bir şekilde bulunuyor. Bu arabanın yan aynaları ve maalesef silecekleri de yok. Yani onlar eksik olmuş bu arabada. Gayet güzel olabilirmiş onlar da olsa. Arabanın jantları da bilmiyorum. Ortada kaldım. Çok net bir şekilde güzel ya da kötü diyemiyorum. Bunlar arabanın eksi yanları. Arabanın pozitif yanlarına gelelim. Bakın arka tarafını ne güzel yapmışlar. Stopları çok güzel bir şekilde yapılmış. Arkadaki logosu da böyle şişik bir şekilde yapılmış. Sadece sticker koyup işten kaçmamışlar. O çok hoşuma gitti. Gayet güzel bir özellik olmuş. Arabanın spoilerı da gayet yerinde. Arabanın arkası çok tatlı duruyor açıkçası. Ben çok beğendim arkasını. Ön tarafına geldiğimizde arabanın farları bence gayet güzel bir şekilde işlenmiş. Burada küçük bir logo da bulunuyor. Bakın çok tatlı duruyor bence. Gayet güzel olmuş. Arabanın bence yani detayları gayet güzel ve yerinde. Ben bu arabayı gerçekten beğendim. Sadece arabanın aynaları olsaymış daha güzel olurmuş. Onlar maalesef yok. İç tarafı da boyalı. Sadece ışıktan dolayı gözükmüyor olabilir ama gerçekten burayı da boyamışlar iç tarafını. Araba gayet güzel. Güzel araba. Beğendim.
Geldik diğer aracımıza, 71 model Ford Mustang'e. Bence bu araba serinin en kötü arabalarından birisi. Yani arabanın hem detayları eksik, hem aynası yok, hem silecekleri yok. Bence kötü bir araba olmuş. Gelin inceleyelim bakalım sizin yorumunuz ne olacak. Bu arabanın da arka tarafındaki jant tekerleği ön tarafındaki jant tekerleğine göre daha büyük. Ya ben bunu sevmiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor böyle olduğu zaman. Burasında emek bir yazısı bulunuyor. Arabanın dekalleri de gayet güzel bir şekilde yapılmış. Bence yan tarafı fena durmuyor. Arabanın da camları açık gözüküyor. Bence gayet güzel olmuş. Yan tarafı tatlı. Vasat dediğim kısma gelelim. Evet, detaylarını yapmışlar ama özentili yapmış. Bu arabanın egzozu çok güzelmiş lan. Bak şimdi fark ettim mesela, egzozları gayet güzel duruyor. Harbiden sadece egzozları güzel duruyor ama. Yani mesela stoplarını yapmışlar ama kötü yapmışlar. Ortasındaki logo yapmaya çalışmışlar ama kötü yapmışlar. Spoiler yapmaya çalışmışlar ama bence kötü yapmışlar. Bilmiyorum, güzel durmuyor. Ama egzozlarını çok beğendim. Harbiden güzel duruyor egzozları. Arabanın kaputunu güzel yapmaya çalışmışlar. Hava çıkış detayını yapmışlar ama ızgaralarını yapmamışlar. Onu da böyle plastik yapıp bırakmışlar. Bu arabamız da böyleydi. Dediğim gibi çok da böyle ekstra özenip yapmamışlar arabayı. Bilmiyorum. Geçelim diğer arabamıza. Geldik serinin en premium aracına. Bu araba koruma kılıfıyla beraber geliyor. Arabanın yan aynaları yok, silecekleri yok. Ama arabanın jantları bence gayet güzel gözüküyor. Çok hoşuma gitti. Arabanın diğer detayları da gayet yerinde olmuş. Sadece aynaları ve silecekleri yok. Onun dışında her şey güzel duruyor. İnceleyelim. Gördüğünüz üzere koruma kılıfı. Bunu atıyorum böyle köşeye. Araba gerçekten ağır bir de. Arabanın adını söylemedim. Ford Mustang RTR Spec 5 2018 model. Bakalım şimdi detayları nasılmış. İnceleyelim. Gayet güzel gözüküyor. Şu asalete bir bak. Keskin bakışlara bir bak. Çok güzel olmuş ön tarafı. Bence gayet güzel olmuş. Çok beğendim. Arabanın aynaları ve silecekleri olsa çok daha güzel olurmuş dediğim gibi ama yine de böyle de gayet güzel bence. Bakın farlarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Beğendim bunu da. Bu arabanın bende premium'u da varmış. Şimdi fark ettim. Arabanın altı metal, bunun premium yaparlar diyecektim. Arabanın premium bende var, fark ettim onu. Bu arabanın gövdesi bildiğimiz premium gövdesiymiş. Yani ben şu an karşılaştırdım. Neredeyse birebir aynı. Boyasını farklı, jantlarını farklı yapıp tekrardan piyasaya çıkardılar. Gayet güzel olmuş bence ama bu halde gayet iyi. Ağırlığı da o yüzden ağırmış. Bakın stopları falan ne kadar güzel duruyor değil mi? Ben aşırı beğendim bu arabayı ya. Gerçekten çok güzel. Premium'u da açmak için mesela şu an sabırsızlandım. Premium kapalıydı normalde bende. Onu da açarız bir gün. Ben diyorum bu arabanın niye plakası var? Sebebi belli oldu. Arabanın gördüğünüz üzere jantları gayet güzel duruyor. Yan tarafındaki dekalleri de gayet güzel ve yerinde olmuş. Burada RTR yazısı bulunuyor. Yani yan tarafın hakkında çok söyleyeceğim bir şey yok. Gayet güzel bir araba olmuş. Burada bakın dekali bulunuyor. Burada dekali var. Depo kapağını görüyorsunuz. Bakın burada depo kapağı da var. Gayet güzel ve hoş duruyor. Bence bu setin açık ara en iyi arabası bu olmuş. Aşırı beğendim. Zaten premium'u da var bende. Onun jantları çok daha güzel. Son arabamıza geçelim. Setimizin son aracı 65 model Ford Mustang Fastback. Gayet güzel duruyor. Çok tatlı duruyor. Arka tarafı biraz baştan sağma duruyor ama ön tarafı çok güzel. Gelin inceleyelim bakalım araba nasılmış. Gene aynı şekilde alt tarafından arabayı çıkmadı araba. Evet, çıkardık. Set gerçekten rengarenk olmuş. Gayet güzel. Bir de yakından inceleyelim bakalım nasılmış. Yan tarafında güzel bir dekali bulunuyor. Gayet hoş bir görüntü katmış. Jantları klasik bildiğimiz jantlardan daha güzel bir jant bence koyulabilirmiş. Ama bildiğiniz üzere uzun kar serilerinde özel bir jant yapılmıyor. Bence araba yan taraftan gayet güzel ve hoş duruyor. Arabanın arka tarafı birazcık baştan sağma duruyor. Yani daha güzel yapılabilirmiş bence. Stopları daha büyük yapılabilirmiş. Ortadaki logo daha güzel bir şekilde işlenebilirmiş. Arka tarafını çok fazla beğenmedim. Arabanın üstünde böyle boydan boya çizgi şeklinde bir dekal bulunuyor. Beyaz da bence stripe olarak gayet güzel olmuş.
Bu arabanın ön tarafı güzel duruyor. Yani fena durmuyor bence. Izgaralarını güzel bir şekilde yapmışlar. Farlarını da boyamışlar. Sis farlarını da boyamışlar. Izgarasını yapmışlar. Arabanın ön tarafı zaten kartonetinde de böyle gayet güzel bir şekilde ön tarafını yapmışlar. Bence arabanın ön tarafı arkasından çok daha güzel gözüküyor. Çok daha alımlı gözüküyor bence. Arka tarafına kötü demiyorum. Detaylarını gayet güzel bir şekilde yapmışlar. Ama üst komşu gene bam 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 vurmaya başladı. Artık şuramda vuruyor. Yani sabahtan beri yapıyor. Şuramda vuruyor artık. Son arabamızı inceledik. Bence bu araba da fena değil. Set genel olarak bence çok güzel. Sıralamamızı da yapalım. Bence setimizin kesinlikle birinci aracı bu. Zaten kolayca anlaşılmıştır. Premium gövdesi var falan demiştim. Gayet güzel bir araba. Çok hoş olmuş. Mustang CVO detay bakımından daha zengin olsa da ben bu arabanın modelini daha çok, yani gerçek hayattaki modelini daha çok beğendiğim için bunu ikinci sıraya koydum. Topları da gayet detaylı ve güzel bir şekilde yapmışlar. Üçüncü arabamız Mustang CVO detaylarıyla kazanıyor bence bu araba. Yan aynaları ve silecekleri olması dolayısıyla bu arabayı üçüncü sıraya koydum. Dördüncü sıradaki arabamız arka tarafı ne kadar baştan sağma olsa da ön tarafı bekleneni vermiş. Kartonetinde neyse ön tarafında o. O yüzden bunu dördüncü sıraya koydum. Arka tarafı biraz baştan sağma olduğu için çok fazla aşağılara düştü. Son aracımız da bu. Hem arka tarafı baştan sağma yapılmış hem de ön tarafında eksik olan bazı detaylar vardı. O yüzden bunu da 5. sıraya koydum. Sizler de yorumlarda kendi sıralamanızı yaparsanız çok sevinirim. Sırada Fast and Furious'un mükemmel premium seti var. Ona geçelim. Serinin birinci aracı Chevelle SS ile incelemeye başlıyoruz. Ben bu arabanın jantlarını aşırı beğendim. Gerçekten çok güzel ve arka tarafı da aşırı güzel. Şimdi göreceksiniz neden böyle söylediğimi, inceleyelim. Ve bu arada setin tek koruma kılıfıyla gelen aracı bu. Bilmiyorum niye böyle ekstra özenmişler ama şöyle koruma kılıfını çıkartalım. Gördüğünüz gibi koruma kılıfı burada. Evet, niye öyle dediğimi herhalde az çok anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi jantları içe doğru gömmeli yapmışlar. Çok güzel duruyor. Bunun acaba farklı bir adı var mı böyle içe gömmeli olmasının? Eğer varsa ve biliyorsanız yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Gerçekten ben bilmiyorum. Eğer bir ismi varsa kesinlikle bilgilenmem lazım. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ekstra bir tabaka da var. Çok güzel olmuş jantlarını, aşırı beğendim. Zaten yan tarafında herhangi bir dekalede başka bir şey yok. Bildiğiniz gri bir araç. Bunun normalde uzun kart versiyonuna gelmişti Dominic Toretto serisini hatırlarsanız. Bunu da beğenmiştim. Bu ekstra daha güzel olmuş. Tabii ki premium olduğu için çok daha özenmişler. Arka tarafında demiştim çok güzel diye. Bakın plakasını, stoplarını, her şeyini yapmışlar. Çok güzel olmuş. SS yazısı da bulunuyor üstünde gördüğünüz üzere. Ön tarafında gayet güzel ve hoş bir şekilde yapmışlar. Gördüğünüz gibi her şurası metal, çok güzel gözüküyor. Gerçekten premium araba elinize aldığınızda çok belli ediyor kendini. Çok güzel duruyor. Ben çok beğendim bu araba. Aşırı iyi. Bu arabanın tek sıkıntısı silecekleri yok. Çok daha güzel olurmuş ama bence böyle de çok güzel bu haliyle bile. Ben gerçekten bayıldım bu arabaya. İkinci aracımız 2003 model Dodge Viper SRT-10. Bu arabada gerçekten çok güzel. Filmde de aşırı güzeldi. Ben o zamanlarda çok küçükken izlemiştim. Hatta o broşürünü okudum demek ki sahnesi, yani asla unutmayacağım sahneden birisi, çok hoşuma gitmişti küçükken.
That piece of shit trailer trash.
What about your daddy's Viper?
Beast's got 500 horsepower and a Borla exhaust system. It does 0 to 60 in like 4.3.
Wow.
You can read the brochure.
Ayrıca bu serinin bence karton tasarımı çok hoş olmuş. Mesela arkada inşaat sahnesi var. İnşaata dalıyorlardı hatırlarsanız bu arabayla. O zaman da ilk Viper'ı gördüğümde aa Viper diye çok sevinmiştim. Hatta oynadığım oyunlardan da çok fazla Viper kullandığım için arabayı çok yakından tanıyordum. Bakalım inceleyelim. Bence güzel yapmışlardır diye düşünüyorum. Açalım. Evet, alttan bu şekilde arabamızı aldık. Tasarım aşırı hoş bu arabanın. Bir de kabrio olması ekstra güzellik katıyor bence. Bu arada arabanın içinde çok güzel yapmışlar. Jantlarına çok özenmemişler herhalde. Keşke Chevelle'deki gibi böyle metal bir görünüm yapsalarmış bu arabaya da ama böyle de fena durmuyor bence. Zaten genelde premium arabaların boyası kendini parlatmaya aşırı yatıyor. Bunda da gayet güzel bir kırmızı kullanılmış. Çok hoşuma gitti. Bu arabanın sıkıntısı arka tarafı. Gerçekten arka tarafına hiç özenmemişler. Yani stoplarını yapıp bırakmışlar gibi duruyor. Yani bilemedim, bir plak atmak çok zor değildi. Egzoz çıkışları nerede bilmiyorum bu arabanın ama yani bir plak atmak çok zor değildi bence. Neyse, sağlık olsun. Nasıl olsa rafımda böyle duracak. Ön tarafı bence gayet güzel duruyor. Olması gerektiği gibi ön tarafı. Kaputundaki detayları biraz daha güzel işleselermiş olurmuş ama ön tarafı gerçekten güzel duruyor. Bakın burada ızgaraları falan çok tatlı duruyor. Sis farlarını da güzel bir şekilde yapmışlar. Farlarını da güzel bir şekilde yapmışlar. Bu arabayı gerçekten ön tarafı ve yan tarafı sayesinde beğendim. Bize bu arabada genelde kullanmadıkları aynayı kullanmışlar. Genelde böyle zor ayna kullanıldığında Hot Wheels yapmamayı tercih ediyor ama bunu tercih edip güzel bir ayna yapmışlar. Aynası çok hoşuma gitti. İç tarafını da göstereyim. Böyle koltukların ekstra çıkıntılarını yapmaları da gerçekten hoşuma gitti. Arabayı genel olarak beğendim. Kartonetinde duruyorken çok fazla beğenmemiştim arabayı ama çıkartınca gerçekten araba kendini gösterdi. Kartonetinde kalsa bu araba asla beğenmeyeceğim bir arabaydı. Detayların az olması, arka tarafına sadece stopların yapılmış olması mesela beni soğutmuştu birazcık. Ama şimdi inceleyip bakınca, elime alınca arabayı, hissedince gerçekten hoşuma gitti araba. Beğendim bu arabayı da. Beğenmeyeceğimi düşünüyordum ama gerçekten beğendim, güzel. Sıradaki aracımız Nissan 370Z. Bence fena bir araba değil. Zaten 350Z sevenleri biliyoruz. Underground 2 oynayan herkes 350Z'yi bir şekilde sever. Hatta Tokyo Drift izleyen herkes de 350Z'yi bir şekilde sever. Bu da 370Z. Bakalım detayları nasılmış, inceleyelim. Arabanın yan tarafından başlayalım. Bence jantları gayet güzel olmuş. Jantlarını aşırı beğendim. Gerçekten hoş bir jant kullanmışlar. Filmin orijinali de böyle mi bilmiyorum ama bu jant gerçekten hoşuma gitti. Ayrıca burada bir Z logosu var. Arabanın kapı kolunu da orijinaliyle birebir yapmışlar. Yani çizgi yapıp bırakmamışlar. O da gerçekten hoşuma gitti. Uğraşmışlar. Gerçi uğraşmışlar dediğim şey kapı kolunu orijinalindekiyle birebir yapmak. Yani çok uğraşmak sayılmaz. Aslında olması gerekeni yapmışlar. Arabanın ön tarafı kesinlikle çok güzel. Umarım netliyordur. Bu arada arabanın rengi gri olduğu için ışık parlıyor ve çok netleyip netlemediğini anlamıyorum. Umarım netliyordur. Ön tarafı gerçekten güzel gözüküyor. Burada Nissan logosu var. Farlarını güzel bir şekilde yapmışlar. Arka tarafına baktığımızda ya zaten bu arabanın arka tarafı %30 %40 plakadan oluşuyor. Ya şu plakayı yapsaydın keşke Hot Wheels. Yani Mattel plaka yapmama konusunda ısrar ediyor. Hatta Matchbox'ta plakaları yapıyor ama Hot Wheels'ta yapmıyor. Yani gerçekten teşekkür ederiz kendilerine. Stoplarını güzel bir şekilde yapmışlar. Ortasında Nissan logosunu yapmaya çalışmışlar. Ayrıca minik bir spoilerını unutmamışlar. Onu da yapmışlar. Güzel bir şekilde işlenmiş. Sadece plakanın olmaması can sıkıyor bu arabada. Onun dışında her şey güzel. Geldik Hot Wheels'ın her türlüsünü çıkardığı Land Rover Defender serisine. Çok güzel bir araba. Bu arada çok beğendim. Siyah olması aşırı hoşuma gitti. Premium olduğu için zaten ekstra özenmişler. Gayet güzel duruyor. Çok beğendim. Hemen bunu da çıkartalım şöyle kutusundan, alttan açtığımız.
Çık lan. Arabanın hissiyatı gayet güzel. Çok hoşuma gitti. Görüntüsü de gayet güzel. Detaylarına gelin bakalım. Bence bu araba setin en güzel arabası olabilir şimdi. Benim fikrim değişti. Bu kadar güzel olduğunu düşünmemiştim ben. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi detaylarını görünce siz de beğeneceksiniz bence. Çünkü bütün detayları var. Eksik hiçbir şey görmüyorum. İnceleyelim bakalım. Bakın gördüğünüz gibi arka tarafında her şeyini yapmışlar. Stopları, plakası, o detayları, kapıların oradaki menteşelere kadar her şeyini yapmışlar. Çok güzel olmuş. Ben aşırı beğendim bu arabayı. Bu arada ben bu arabayı bu kadar çok beğeneceğimi düşünmemiştim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Aşırı iyiymiş. Kesinlikle alınabilecek bir arabaymış. Çok hoşuma gitti. Yan tarafta yine aynı şekilde zaten siyahı çok güzel bir siyah. Mükemmel duruyor. Zaten tekerleri de bildiğiniz üzere kauçuk. Özenilmiş tekerleri de çok hoşuma gitti. Aşırı güzel olmuş. Siyah rengin yanında biraz da böyle gümüş tonları da var arada. Böyle hani işte kapı koludur. Onlar falan genelde gümüş detay yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Aşırı beğendim ben bu arabayı. Bakın ön tarafını görüyorsunuz. Ne kadar güzel yapmışlar. Gerçekten favori arabam bu. Setteki favori arabam bu oldu. Aşırı iyi. Mükemmel. Arabanın detaylarına rağmen sileceklerini ve aynalarını da yapmışlar. Onlar da gerçekten çok hoşuma gitti. Araba 10'da 10. Eksiksiz ve kusursuz. Çok beğendim. Çok uzun zaman olmuştu. Hem detayları yerinde, hem plakalı, hem aynalı, hem silecekli, her şeyin olduğu bir araba görmeyeli. Bir Hot Wheels görmeyeli daha doğrusu. Çok uzun zaman olmuştu. Teşekkür ederim. Çok güzel bir araba olmuş. Çok beğendim. Geldik son aracımıza, McLaren Senna.
Transport waiting for you.
Yani hoş bir araba, güzel bir araba. Zaten McLaren çok güzel arabalar üretiyor. Siz de biliyorsunuz. Egzotik bir araba markası. Herkesin hayalini kuracağı bir araba markası. Yani çok fazla arabası var. Çoğunuza göre büyük ihtimalle serinin en iyi arabası bu olacak. Önceki videolarda ben size söylediğimde dedim ki ben bu seti beğenmedim. Hani güzel değil, o yüzden almadım demiştim. Ama şu an arabaları açıp elediğim zaman diyorum ki evet, arabalar gerçekten güzelmiş. Haksızlık etmişim. Arabaların açık hali o yüzden daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü sen arabayı açmadığın zaman arabayı hissedemiyorsun. O arabayı hissetmediğin zaman bir anlamı kalmıyor. Evet, göze hitap ediyor. Kartonete bakmak, kartonete ellemek göze hitap ediyor. Kesinlikle katılıyorum. Ama yani arabaya dokunmanın hissi bir farklı. Bilmiyorum yani herkesin tabii ki tarzı farklıdır. Bazısı kartonette saklamayı sever. Bazısı benim gibi açıp saklamayı sever. İşte o yüzden ona özel gittim raf aldım falan filan. Sizce arabalar kartonetli mi yoksa kartonetsiz mi saklanmalı? Yorumlara fikrinizi belirtebilirsiniz. Arabamıza geçelim. Bunu da böyle alttan cırtlatıyoruz. Bu arada şimdi dersiniz ki sen neden kartonetleri atmıyorsun o zaman derseniz de ben kartonetleri yeri geldiğinde arka plan için kullanmak zorunda kalıyorum. Yani arka taraf boş olduğunda oraları premium arabaların kartonetleri doldurmak çok mantıklı oluyor tabii ki bir Hot Wheels kanalı olduğumuz için. O araba çok güzel bu arada. Arabaya şöyle bir göz gezdirdim. O araba aşırı iyi. O yüzden atmayı tercih etmiyorum. Yani elimde olsa hepsini alır ikiye böler yırtar atarım yani önemli değil benim için. Araba çok iyi. Arkadaşlar mesela hissetmek dediğim olay bu. Mesela bu araba kabında dururken hiç önemli bir şey değil ama bakın şimdi baktım arabanın içi komple gözüküyor. Kartonetteyken buna dikkat etmiyorsunuz açıkçası. Ben etmiyorum yani. Bilmiyorum siz ediyor musunuz ama ben etmiyorum. Arabayı açınca her şeye dikkat edesim geliyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. İnceleyelim. Arabamızı açtık. Araba gördüğünüz gibi buradan bakınca arabanın içi gözüküyor. Arkası gözüküyor yani, bakın parmağım gözüküyor buradan. Araba gerçekten güzel. Jantları çok hoşuma gitti. Uygun. Arabaya uygun bir jant olmuş. Ön tarafı Allah'ım bu nedir böyle ya? Uzay mekiği gibi. Çok güzel. Bakın üst tarafı da çok güzel.
Bu da uzay mekiği gibi üst tarafı da. Çok güzel yapmışlar. Aşırı beğendim ben bu arabayı. Farlarını güzel bir şekilde yapmışlar. Burada böyle bir McLaren logosu da var. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama evet belli oluyor şu an. Burada McLaren logosu da var. Buradaki siyahlıklarını da yapmışlar arabanın. Ayrıca arabanın alt tarafı çok hoş. Aşırı beğendim burayı da. Serideki bütün arabalar bence birinci olmaya aday. Şu an bu arabayla ve Land Rover arasında gidip geliyorum. Bilmiyorum yani karar veremedim. Arabanın ön tarafındaki hava çıkışlarını güzel bir şekilde yapmışlar. Bayağı özenmişler bu arabaya. Gördüğünüz gibi bakın burada kırmızı ışık şeklinde çizgilerini çekmişler. Stopları var yani. Hani belli olmasa da stop detaylarını yapmışlar. Zaten difüzör bu arabada olmazsa olmaz. Onu da gayet güzel bir şekilde yapmışlar. Aşırı beğendim. Spoiler Allah'a emanet, tam bir McLaren spoilerı. Yani araba ben çok hoşuma gitti ya. Bilmiyorum, ekstra beğendim. Arabaların hepsi setin arabası olmaya aday. Özellikle Range Rover'ı aşırı beğendim. Çok güzel yapmışlar. McLaren Senna deseniz kendine özel tarzını yapmış. Çok güzel olmuş. Nissan 370Z desen 350Z'den hatırı var. Olabilir. Viper desen çocukken izlediğim filmin en beğendiğim arabası yine olabilir. Chevelle SS desen beğenmesek Dominik abi evimizi basabilir. Olabilir. Set çok güzel. Sizce bu setin en güzel arabası hangisi? Ya ben şu setten, Mustang setinden bu arabayı seçiyorum. Setin en güzel arabası. Bu setten de Range Rover'la McLaren arasında gidip geliyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok kısa sürede çok güzel destek aldığımı hissediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Koleksiyonunuzda kalın. Hoşça kalın. Bay bay.